Faydası olur.
İnşallah.
Ona, ona getiriyor, faydası olur diyor.
Olur olur.
Buyurun. Buyurun. Kimsenin aklına gelmez. Bu bizim köyümüz. Bu tarafta ilk minare yapılan yerdir yani. Kerpiç şeyden yapılma. Gele
bin dokuz yüz altmış.
Burası ekmek fabrikası.
Duvarı görüyorsunuz.
Korkudan bir cenazede yıldırım hızıyla çıkıyordu cenazenin olduğu gün.
Sizin şey mi? Halil Agil'in mi?
Yok.
Burası bizimki.
Benim. Ya da çekeyim.
Balık kokuyor gibi bir hal var abi.
Bilir misiniz?
Burası Pusat Köyü'nün beş su değirmeninden bir tanesi. Şu anda değirmenin enkazında bulunuyoruz. Görüyorsunuz taş burada. Yıllardır değirmen burada bir fabrika görevi yaptı. Maalesef baraj oluşundan dolayı kimliğini kaybetti. Bunu tarihe bir güzellik olsun diye köye çıkarmak istiyoruz. Yetkililerimizden de yardım istiyoruz, rica ediyoruz.
Herhalde iki bin on yılında burası su tutmuştu.
Evet, evet.
on dört yıl sonra ilk kez mi buraya geldiniz?
İlk kez geldik çünkü bugüne kadar baraj suyu çekilmemişti. Maalesef mevsimden dolayı, kuraklıktan dolayı bu seneki burası su çekilince tarih ortaya çıktı.
Valla barajın hikayesi çoktan beri Çatalolukların oraya bir ölçüm koydular. O ölçümü de sonradan Özen Değirmeni'nin oralara aldılar. En nihayet baraj yapılmasına karar verdiler.
Bu e, çocukluk, gençlik anılarınız canlandı mı?
Ne demek, ne demek? Ben ha şimdi biraz evvel siz gelmeden ne diyorum? Rıza Bey diyorum, gidek cami kuruduysa namazımızı orada kılak ya diyorum. Bu güzel camimiz var ki. İnsan ne de olsa bir hayal ediyor yani.
Bugüne kadar baraj suyu çekilmemişti. Maalesef mevsimden dolayı, kuraklıktan dolayı bu seneki burası su çekilince tarih ortaya çıktı.
Valla burası benim babamın atamın yeri. Gördükçe üzülüyorum tabii. Anılarımız var. Buradan ekmek yemişliğimiz var. Bizim gelir kaynaklarımızdan bir tanesiydi. O zamana göre hemen hemen bir fabrika ayağında çalışan bir yerdi. yirmi dört saatte iki yüz teneke buğday uyutuyordu burası. Aşağı yukarı on dörtten çarpsam bilmem kadar ton eder. E tabi her köşesinde bizim bir anımız var. Babamız, dedemiz, atamızdan kalma bir yer. Üzülüyoruz tabii. Biz tarihimizi yaşatmak istiyoruz. Bunlar atalarımızdan, dedelerimizden biraz yadigar. Bu eseri torunlarımıza da göstermek istiyoruz. O yüzden de devletten ricamız bize yardımcı olsunlar. Biz bunu yeni köyümüze götürüp orada bir park yapmayı düşünüyoruz.
İşte gördüğünüz gibi köyümüzün hali, geçmişimiz, ecdadımız hepsi burada yaşadı. Buralarda günleri geçti. Beş büyük bu bölgenin diyeyim fabrikalarından birisiydi burası. Yani öbürleri de bunun kadar güzel, aynı yerlerden birisiydi. İşte şu anda gereksiz kullanımlardan dolayı bu hale geldi. Bu şekli görmek ister miydiniz? İstemezdim. Çünkü bütün anılar burada bir anda yok oldu. Her şeyi unutmuşken tekrarında ortaya çıktı. Üzücü bir şey.
Yaklaşık.
Ölçü verebilir misiniz derken ben kalanını söyleyeyim. Aşağı yukarı yüzde on beş, yüzde yirmi.
Bayağı bir yani gereksiz kullanımlar bu hale getirdi.
Evet.
Yani inşallah tekrar aynı seviyesini alır.
İnşallah.
Yani eski köyümüz burası. Yani hatıralarını canlandırmaya geliyoruz yani. Aklımızdan çıkmıyor. Ne kadar orada yaşarsak yaşayalım aklımızdan çıkmıyor yani. Büyüdüğümüz, doğduğumuz, büyüdüğümüz yerler olduğu için aklımızdan çıkmıyor. Ne bileyim yani hüzünlü oluyor, üzgün oluyoruz. Ne kadar da şey olsa yani yerleşimi nasıl diyeyim sana, taş evler de olsa büyüdüğümüz, doğduğumuz yerler olduğu için bize daha şey geliyor oradan yani. Ne kadar da böyle şeylerde otursak yani beton binalarda, buralar daha bize hoş geliyor.
Evet.
Bostanımız, tarlamız hepsi buradaydı.
Peki yaşadığınız evi bulabildiniz mi?
Aha orası.
Evet, daha burası.
Evimiz orada. Köyün üstü.
Kayınpederimin evi de hemen bu aşağıda çeşmenin yanında.
Aynı eltiyik. Beraber eltiyik.
Kayınpederimin evi de.